Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında artık final sorusuna geldik. Final e, kısmına geldik. iki yüz beşinci videodayız. Sayfa üç yüz doksandan devam ediyoruz. Gençler bu sizinle buradaki son videomuz. Artık kitabı bitirdik. Umarım temel geometride anlatabileceğimiz her şeyi anlatmışızdır. Umarım güzel bir noktaya daha gelmişsinizdir. Biz daha fazla vakit kaybetmeden bu sefer neyi göreceğiz? Bazı şekilleri döndürdüğümüzde üç boyutlu hale nasıl geliyor, neler oluşuyor bunları göreceğiz. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Hemen geçelim. Şimdi gençler burada bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgeni sen şuradaki eksen etrafında üç yüz altmış derece çevirsen döndü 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 böyle döndü. Ne oluşuyor biliyor musun? Bir tane silindir oluşuyor. Dikdörtgeni çevirirsem silindir oluşuyor. Bir tane üçgen var. Hocam bu üçgeni üç yüz altmış derece etrafını döndürdüm, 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 döndürdüm. Bak burası bu. E, tepe noktasının yeri değişmedi. E, niye? Çünkü zaten bir nokta. O zaman sen burada ne oluşturuyorsun aslında? Bir koni oluşturmuş oluyorsun. Hocam burada bir tane yarım çember var. Yarım çemberi sen üç yüz altmış derece boyunca çevirdin, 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 çevirdin. Bir ne oluşturuyorsun? Ee, şey oluşturuyorsun. Küre oluşturuyorsun. Okey miyiz? Şimdi biz direkt soruya bakalım. A B C bir dik üçgenmiş. A B C dik üçgeni şeklindeki levha B C ekseni etrafında yüz seksen derece döndürülüyor. Yani hocam şu şekilde döndürüldü. Tekrar buraya gelmediğine göre A buraya geliyor. Yani sen burada aslında yarım bir ne oluşturuyorsun? Koni oluşturuyorsun. Yarım koni oluşacak. Tabanı dört birim, yüksekliği altı birim olan yarım bir koni oluşturduğunda hacmini soruyor sana şimdi. Hocam pi r kare çarpı h bölü üç yaptığımız zaman normal hacmini buluyorum. Yarım olduğu için bölü iki yapacağım. Şimdi R'miz dört. O zaman pi çarpı on altı çarpı h ne? altı bölü üç bölü ikiden bölü altı oldu. Şunlar gitti. O zaman hacmimiz on altı pi olacakmış. Şimdi geçelim bir diğer sorumuza. Bize diyor ki A B C D bir dörtgen. Şekilde verilen A B C D dörtgeni şeklindeki levha A B boyunca üç yüz altmış derece döndürülüyor. O zaman hocam döndürdüm. Bak şimdi D üssü şuraya geldi. Bak başladığı noktaya da geri gelecek bu arada değil mi? O zaman ne oluyor? Bir tane şu şekilde, hatta çizeyim tamamını şu şekilde. Hocam ne oluştu? Şurada bak iki bölümde inceleyeceğim. Burada bir tane silindir oluşuyor elimde. Şu şekilde çizeyim. Şöyle. Bir tane silindir oluşuyor. Bir de şurada uçta bir tane koni oluşuyor. O zaman bunların hacimlerini ayrı ayrı hesaplayacağım. Hocam şimdi yüksekliği iki birim olan, yarıçapı da üç birim olan bir tane silindir var. Pi r kare çarpı h yap. R'miz üç olduğu için dokuz pi çarpı ikiden on sekiz pi buradaki ne geldi? Silindir geldi. Şimdi koni için. Hocam burası iki ise şurası dört mü? Yani bak buradaki yüksekliğim dört oldu. R'miz burası yine üç oldu. Pi r kare çarpı h bölü üç yapacağım.
R'miz üç olduğuna göre dokuz pi bölü üçten üç pi çarpı dört oluyor. Yani on iki pi de buradan ne geldi? Koninin hacmi geldi. on sekiz ile on iki toplarsam da toplamda üç yüz şey, e, aman özür dilerim on sekiz ile on ikiden otuz pi ne geliyor bizim hacmimiz oluyor. Bana ne söylüyor ama yüzey alanını soruyor. Bak şimdi biz normal hacmini bulduk. Hemen silelim, şimdi şeye geçelim. E, hacmini bulduktan sonra normal alana geçelim. Alan bulmaya çalışalım şu şekilde. Bana diyor ki şimdi bunun hacmini bul, şey, e, yüzey alanını bulacağım. Hocam aynı mantıkta şimdi yine ikiye böleceğim. Şu şekilde böleyim. Şöyle. Hocam burada önce bunun bir yüzey alanını bulmak istiyorsam ne yapacağım? Şimdi şurada oluşan bir daire oluştu. O zaman bu dairenin önce çevresi. Çünkü bunun açılımında neydi? Şu şekilde. Bunun çevresi burayı veriyordu değil mi? Güzel. Hocam bunun çevresi R üç olduğuna göre iki pi R'den altı pi. Yani şurası altı pi. Ayrıca hocam e, şuradaki yüksekliğim de iki oluyor değil mi? iki olduğuna göre ne oluyor? altı pi çarpı ikiden on iki pi buranın yanal alanı geldi. Peki burada bir de taban var. Unutma. Taban olduğu için bak burada buradakiyle e, şurası var yani. Şurası görünmediği için burayı hesaplamayacağım bu arada. Hocam yanal alanım var. E, yanal alanım buldum pardon on iki pi. Taban alanım var. O da ne olacak? R'miz üç olduğuna göre pi r kareden dokuz pi de o geldi. Yani şuradan toplamda on iki artı dokuzdan yirmi bir pi geldi. Çok iyi. Ondan sonra burada bir koni oluşuyor. Koninin e, yanal alanını bulmak için ne yapıyordum hocam? E, tabanımı daha doğrusu şurası buraya A diyordum değil mi? Peki A'yı önce bir bulmamız lazım. Ana doğrumuzu bulmamız lazım. Şurası üç. Evet. Burası ne oluyor hocam? iki buradaysa buraya kaldı dört. O zaman burası beş oldu. Çok iyi. O zaman ne yapıyordum? Pi çarpı R çarpı A yapıyordum. Yanal alanı bulabilmek için. Ya da işte silindirin o yüzeyini bulabilmek için. Pi zaten pi. R'miz ne oluyor? üç. A'mızı da beş bulduk. on beş pi de buradan geldi. yirmi bir pi, on beş pi daha toplam yüzey alanımız otuz altı pi olması gerekiyormuş. Evet gençler, şimdi sizlerle beraber burada neyi de görmüş olduk? Ee, işte daha doğrusu bir şekli çevirdiğimiz zaman oluşan üç boyutlu geometriyi de görmüş olduk. Artık kitabımızın da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir daha görüşmek üzere. Bay bay.